Selamlar, ben Burcu. Bugünkü konumuz siber zorbalık ama özellikle insan bedeni üzerine yönelik olan siber zorbalıktan bahsedeceğim. Onun öncesinde ilk videoma gelen bir eleştiriye cevap vermek istiyorum. Birkaç kişi işte senin fikrinin ne önemi var, sen niye konuşuyorsun falan demiş. Arkadaşlar fikrimin gerçekten önemi yok. Dinlemek istemiyorsanız dinlemeyin yani bir seçenek olarak. Çünkü geçen videom 40 dakikaydı ve fikrimin öneminin olmadığını ifade etmeniz için eğer 40 dakika beni izlediyseniz bu gerçekten sizin için üzücü olur diye düşünüyorum. Dolayısıyla dediğim gibi yani fikrimin gerçekten önemi yok ve şu an bu videoyu terk edebilirsiniz. Bu konuyu yani siber zorbalık ve özellikle beden odaklı olarak siber zorbalık konusu aslında ben sık sık dile getiriyorum ve bu konu hakkında da sürekli bir yerlerde ya yazıyorum ya konuşuyorum. Ki bununla ilgili iki podcast de var. Biri siber zorbalık hakkında dediğim gibi yaptım. Diğeri de beden olumlama, <clears throat> beden nötr olma üzerine yaptığım bir podcast'te. Bugün biraz ikisini birleştirme gibi bir şey yapacağım ve sadece sohbet etmek istiyorum aslında. Vardığım birkaç sonuç üzerinden değil. Ama dediğim gibi yani bu videoyu çekmeme neden olan şey özellikle ilk videoma gelen özellikle beden odaklı, yani bedenim odaklı olan yorumlar ki bu videoda ilham olmuş oldu aslında. Biraz daha hem tekrar etmiş olacağım hem de bir şeyler de katmış olabilirim diye düşünüyorum bu konu hakkında. Bu yani sosyal medyada herhalde siber zorbalığa uğramamış tek bir insan evladı yoktur. İstatistikler siber zorbalığa uğrayan insanların çok fazla olduğunu gösteriyor. Fakat çok az istatistik özellikle siber zorbalığı gerçekleştiren insanlarla ilgili ya da çalışma diyeyim, daha çok uğrayanlarla ilgili oluyor. Aslında burada biraz düşünmemiz gereken şu olabilir. Acaba evet siber zorbalığa uğradım ama ben de bir siber zorba mıyım? Ben açıkçası sosyal medya kullanan insanların çoğunluğunun birer siber zorba olduklarını düşünüyorum. Tabi burada zorbalık üzerine de düşünmek ve konuşmak gerekiyor ama küçük bir örnek vereyim. Biri bir işte tweet atar ya da bir paylaşım yapar ve siz de aslında hani masumane olarak kendi fikrinizi dile getirirsiniz. Ama bu şey diyeyim bir lince dönüşmüştür ve siz de o lincin içerisinde bir nefer olmuşsunuzdur, bir insan olmuşsunuzdur. Yani aslında hani zorbalık yapayım, zarar vereyim gibi amacınız olmasa da bu lincin içerisinde bir şekilde yer almışsınız demektir. Ben bu kısmı o kadar da eleştirmiyorum. Yani eleştirmiyorum derken sosyal medyadayız ve bir şeyler hakkında yorum yapıyoruz ve bu çok doğal bir şey. Ama elbette ki şu da doğal, insanlara daha nazik olmaları gerektiğini söylemek ya da daha kibar olmalarını gerektiğini söylemek. Ama bu gerçekten gerçekçi mi? Yani bu isteğimiz gerçekten gerçekçi mi? Bunun üzerine de düşünmek gerek. Birazdan zaten bu konu hakkında da ayrıntılı olarak konuşacağız. Önce şundan bahsetmek istiyorum. Gerçekten insanların özellikle bedenimizle ilgili söyledikleri şeyleri kafamıza takıyor muyuz?
Bazı hesaplar görüyorum. Bir kısmı beden olumlamacı hesaplar. İşte bir kısmının böyle bir iddiası vesairesi yok. Fakat bir şekilde özellikle işte beden üzerinden sürekli olarak olumsuz yorum yapan insanları çok fazla takan insan var. Ve bunları bazen şey yorumları da görüyorum. İşte kafana takma ne olacak falan. Bence böyle bir şey çok zor. Yani böyle bir insan vardır. Evet, hiçbir şekilde kafasına takmayan insan vardır. Ama bu insan bence çok azdır diye düşünüyorum. Çoğunlukla insanların bedenimiz hakkında söyledikleri şeyleri çok fazla kafamıza takmaya eğilimli olabiliyoruz. Yani bir insan bize aptal dediğinde bunu gece düşünmeyebiliyoruz ama bir insan bize şişman dediğinde gece ya ben gerçekten şişman mıyım ya da kötü mü görünüyorum gibi düşünebiliyoruz. Yani bir insan bize aptal demesi, tabii bu istisnalar vardır. Siz istisnaysanız lütfen üstünüze alınmayın. Ama genel olarak insanlar bedenleriyle ilgili yorumları ciddiye almaya daha eğilimli oluyorlar. Bu da çok doğal bir şey aslında, garip de bir şey değil. Çünkü yani evrimsel olarak gerçekten de ilk olarak hani bedenlerimiz karşılaşıyor. Yani hani hoşlanma kriteri olarak da bedenimiz neredeyse belki de konunun %90'ını %80'ini oluşturuyor. Fakat tabii ki yine sosyal medyayla bu durumun bir parça ilginç bir şekilde tersine döndüğünü de hissediyorum. İnsanlar ilk başta konuşarak ya da birilerinin fikirlerini okuyarak ya da işte dinleyerek o kişiye sempati besleyebiliyorlar bedenlerinden bağımsız olarak. Ama diğer yandan yine sosyal medyanın bir şeyi daha körüklediğini görüyoruz. Aslında daha güzel görünme, daha iyi görünme gibi kaygıları da körüklediğini görüyoruz. Burada sosyal medyaya olumlu ya da olumsuz bir atıfta bulunmuyorum. Sadece şunu söylemeye çalışıyorum. Bedenlerimizle ilgili endişe duymamız bence çok doğal bir şey ve güzel miyim değil miyim diye düşünmek de ya da işte zayıf mıyım neyse yani bunlar da aslında doğal bir şey. Dolayısıyla insanların bize yaptığı olumsuz yorumlara karşı hiçbir şekilde etkilenmiyorum demek çok zor. Kendi açımdan şöyle bir durum var fakat bir avantaj olabilir bu. Hani ben bir güzellik kanalı açmadım hayatım boyunca ya da böyle bir şey düşünmedim ya da dans etmiyorum mesela. Özellikle dans eden kadınlara yönelik çok ciddi bir siber zorbalık var ve özellikle bedenleri toplum standartlarının dışında falansa ciddi bir siber zorbalığa uğruyorlar gerçekten. Yani demeye çalıştığım, ben genel olarak Twitter'da, yani Twitter yazılı bir ortam biliyorsunuz. Hani görsel öğesi daha az olan bir ortam. Instagram ya da TikTok gibi değil. Dolayısıyla ben yıllardır Twitter'da en fazla aktifim ve bedenim daha ön planda değil. Ama bedenimin ön planda olduğu zamanlar da oldu. Ön planda <laughs> derken yani video çektiğim falan, o da ön planda sayılmaz aslında. Dediğim gibi güzellik kanalı ya da işte dans eden bir kadın gibi aynı noktaya varmıyor. Sonuçta şu an sizinle entelektüel bir paylaşım yapıyorum ve odak noktası da bu. Dolayısıyla aslında bir insanlar bana çirkin olduğumu söylediklerinde ya da şişman olduğumu söylediklerinde bu o kadar da ciddi bir etki yaratmıyor. Hatta bir parça mazoşist bir insan olduğum için linçler sırasında insanların benim canımı yakmak için bir şeyler söylemelerini, bunun tam mazoşistlikle ilgisi olmayabilir bu arada. Çünkü zevk alıyorum ama Daha çok onların sinirlenmelerinden zevk alıyorum. Yani çok sinirlendikleri için bedenim üzerinde bir şeyler söylemeye çalışıyorlar ve bu benim hoşuma gidiyor. <laughs> Neyse, bunu nasıl yorumlarsanız açıkçası. Neyse, tabii bundan da bahsedebiliriz. Gerçekten linçlerden benim kadar keyif alan insanlar var. Ve kötü yorumları hazla okuyan <laughs> insanlar da var. Ama çoğunluk böyle değil. Özellikle dediğim gibi beden üzerine gelen yorumlar söz konusuysa böyle. Ama evrimsel olarak dediğim gibi cinsel seçilimde çok ciddi rol oynayan bir şey. Güzellik, çirkinlik ya da işte bunlar hani göreceli kavramlar tabii ki, işte kilo vesaire gibi. Bu nedenle evet ben şey demiyorum yani kesinlikle hani bu çok saçma, neden insanların söylediklerinden etkileniyorsunuz vesaire demiyorum. Bu doğal bir şey ve bence bunun doğal olduğunu da kabul etmek gerekiyor. İnsanların tipimiz hakkında olumsuz konuştuğunda kötü hissedebiliriz. Mesele aslında bence şurada başlıyor. Ne kadar kötü hissediyoruz? Ne kadar hayatımıza dahil olmasına izin veriyoruz? Gelen yorumlarla, özellikle sosyal medyada gelen yorumlar nedeniyle aslında o kadar da ciddi bir sağlık sorunu olmadığı halde mide ameliyatı olan insanlar var ki işte daha da zayıf olayım, daha zayıf görüneyim diye vesaire, sırf gelen yorumlar üzerinden böyle bir radikal karar alan insanlar var diyeyim. Ya da işte yani estetik üzerine sürekli konuşuyoruz. Estetiğin yargılanmaması gerek ve makyaj kadar doğal da olduğunu düşünüyorum. Fakat bizi buna iten nedenlerin bence ne olduğu kısmı önemli. Çünkü şöyle bir durum var. Mükemmellik ya da güzellik aslında ulaşılamayacak yani bir mertebe. Yani hiçbir zaman toplumun kafasındaki bütün <laughs> toplumun o ideal güzellik algısı, yani ideal güzellik algısından sürekli bahsediyoruz ama mesela bunu tanımlamıyoruz. İdeal güzellik algısının ne olduğundan bahsetmiyoruz ve birçok kadının da aslında ideal güzellik algısına uyduğu düşüncesini taşıyoruz. Ama aslında kadınlar üzerine konuşuyorum daha çok. Çünkü kadınlar üzerine daha çok bu baskı bu arada. Yani bunu tanımlayabiliriz mesela. Hiç çatlağının olmaması, hiç selülitinin olmaması, tüylerinin olması ama makul olması ama tüylerin de sürekli alınması. Ya da işte büyük göğüs, ince bel, belki büyük bir kalça ya da normal boyutlarda ne derse, normal neyse gibi, ya da işte sarışın olmak ya da renkli gözlü olmak ya da beyaz tenli olmak gibi birçok, belki de yüzlerce binlerce kriteri içinde barındıran bir şey aslında ideal güzellik dediğimiz şey. Ve aslında kimse buna ulaşamıyor ve şaşırtıcı şekilde şeyle karşılaşabiliyoruz. Gerçekten toplum tarafından aşırı güzel bulunan insanların dahi durmadan işte estetiğe, yeme bozukluğu yaşadığına şahit oluyoruz mesela bu insanların, ya da sürekli olarak estetiğe sarıldıklarını görüyoruz falan ama aslında bir yandan da şaşırıyoruz yani. Bir yandan da dediğim gibi hani onlara şaşırıyoruz. Aslında şaşırılacak bir şey yok. Kendimize şaşırmamız gerekiyor. Neden kendimize şaşırmamız gerekiyor?
Çünkü ideal güzellik algısının herkes bir köşesinde bir yerindedir. Kimse bu ideal güzellik algısına ulaşamayacak. Kimse mükemmel olmayacak. Sadece şunu yapabiliriz. Sosyal medya araçları sayesinde işte ne gibi cildi güzel gösteren mesela işte filtreler ya da neyse gibi bunlar sayesinde ya da işte Photoshop'la vesaire işte artık PicsArt gibi biliyorsunuz app'ler de var bunun için. Ya bunları kullanarak daha güzel görünme, daha iyi görünme, daha o ideal güzellik algısına yaklaşma gibi çabalarımız oluyor. Aslında sorun şurada başlıyor. Bunun bir sonu yok. İnsanlardan etkilenmemizin de sonu yok. Yani biri mutlaka siz ne kadar mükemmel görünüyor olursanız olun, biri mutlaka bedeninizle ilgili sizi aşağılayacak bir şey bulacaktır. Şayet sizi yaralamak istiyorsa. Aslında bu çok basit de bir denklem. Evet, insanlar en fazla gerçekten dış görünüşleriyle ilgili yorumlara üzülüyorlar. Ve aslında siber zorbalar da bunu biliyorlar. Yani insanlar daha çok dış görünüşlerine üzülürler. Dolayısıyla siber zorbaların daha çok artık böyle hani zorbalık, bilerek zorbalık yapanların diyorum. Aslında sizi incitmek için, üzmek için sürekli olarak bedeninizle ilgili yorum yaptığını görebilirsiniz. Ve bunun gerçekten de sonu yok. <laughs> Yani hani ne kadar mükemmel olursanız olun birileri mutlaka size bu olumsuz yorumları yapacaktır. Dolayısıyla başa dönelim. Geldiğimiz nokta, buraya nasıl <laughs> geldik dersek, ne kadar etkilenmemize izin veriyoruz bu yorumlardan? Ya bunu minimum seviyeye indirmek bence çok önemli. Bu noktada beden olumlamacı hesaplardan bahsetmek istiyorum. Beden olumlamacı hesaplarda takip ederseniz, özellikle Instagram'da varlar. Bu hesapların böyle düzenli olarak insanlara bir açıklama yaptıklarını görürsünüz. Yani düzenli olarak açıklama derken gelen bedenleriyle ilgili kötü yorumlara böyle arada açıklama yaptıklarını görürsünüz. Aslında kendinize şunu sorabilirsiniz. Bedeninizle ilgili yorumlardan ne kadar etkileniyorumun cevabı bence size güzel bir şeyler söylenildiğinde ne kadar etkilendiğinizle ilgili. Eğer biri size iltifat ettiğinizde bedeninizle ilgili aşırı mutlu oluyorsanız, bu sizi aşırı motive ediyorsa bu şu demektir. Aslında biri size olumsuz yorum yaptığında aşırı derecede demotive olacağınız ve mutsuz olacağınız anlamına geliyor. Yani burada mesela beden olumlamacı hesaplarda özellikle gördüğüm ve eleştirdiğim bir şey ki bu olumsuz bedenle ilgili olumsuz yorumları sürekli olarak olumluya çevirme gibi bir çabanın içerisinde ya da sizi umursamıyorum, siz umurumda değilsiniz, böyle güzelim, böyle iyi hissediyorum vesaire deme ihtiyacı bence bir yerde bundan rahatsız olma anlamını da taşıyor. O yüzden beden nötrlük üzerinde konuşmamızı düşünmemiz gerekiyor diyorum. Gerçekten de bedenimizle olan ilişkimizin çok hastalıklı olduğunu düşünüyorum toplum olarak da. Özellikle bunu şuradan örnek verebilirim. Yurt dışı timeline'daki OnlyFans <laughs> hesaplarını takip ediyorum. Yani bayağı takip ettiğim bir hesabım var ve Her birine bakıyorum, neler yapıyorlar, ne yapıyorlar vesaire. Ve gelen yorumlar özellikle OnlyFans'te tam bir çeşitlilik hakim. Yani her tip vücut var, her tip insan var. Gerçekten bir yerde sınırların silikleştiği bir ortam olarak da görebilirsiniz OnlyFans ve her vücut tipinde insan var. Ve bu kişilere gelen yorumların çok azı, gerçekten çok azı siber zorba yorumu oluyor. Fakat çoğunluğu ya böyle nötr yorumlar, yani aslında hani çok övgü barındırmayan o yorumlar, daha sonra gerçekle, yani ortadaki gerçekle ilgili yorum yapan kişiler ya da gerçekten de öven, tabii bu belki de hoşlarına gerçekten gidiyordur yani hani sahte bir övme değil. Orası OnlyFans. Birbirinizi kandırmak durumunda değilsiniz yani <laughs> OnlyFans'tesiniz ve muhtemelen en açık halinizle oradasınız. Dolayısıyla bu yorumları gördüğümde bizim ülkemizde bedenle ilgili yani bu böyle bir hastalıklı bir yapı olduğunu düşünüyorum ve bunu ciddi anlamda diyet kültürüyle de ilişkili olduğunu düşünüyorum. Diyet kültürü hakkında ve sezgisel beslenme hakkında ayrı bir video yapacağım. O yüzden şu an buna girmek istemiyorum açıkçası. Gelelim dediğim gibi hani kendimizi nasıl gördüğümüze. Belki de kendimizi biraz daha objektif şekilde görmeliyiz. Yani illa kendimize güzel gelmeyen bir yeri sevmeye çalışmanın anlamı yok. Belki de bir yerimizi sevmemeyi normalleştirmeliyiz. Ya ben kilolu bir insanım ve çoğunlukla bana gelen olumsuz yorumlar kilomla ilgili oluyor genelde. Yemiş yemiş diye mesela işte birçok farklı <laughs> ifade kullanıyorlar. Sansürledim az önce. Yani burada yani özellikle o kişi zaten hani beni ya da işte bir kilolu bir insanı neyse yani işte üzmek için bunu söylediği çok açıkken ve dolayısıyla hani bu kendi bedenimle ilişkimin neresine koyuyorum sorusu önemli. Ben bu yorumu, ben bu söylemi benim bedenimle olan ilişkimin neresine koyuyorum? O kadar mahrem bir ilişki ki. Yani benim bedenimle olan ilişkim o kadar mahrem ve o kadar sadece bana kalması gereken bir şey ki. Diğer insanların bu konu hakkında yaptığı yorumları önemsemem aslında bir yerde şu demek oluyor. Ben bu alanı, bu mahrem alanı diğer insanlara açıyorum. Diğer insanların söylemlerine açıyorum. Ben bu mahrem alana başkalarının söylemlerini de alıyorum demek oluyor bu. Yani burada ben çok tehlikeli bir şey görüyorum. Bence çok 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 tehlikeli bir şey bu. Çünkü az önce söylediğim şeye geleceğiz. Hiçbir zaman mükemmel olmayacaksınız ve insanlar her zaman sizin hakkınızda eğer istiyorlarsa, sizi kırmak istiyorlarsa kötü yorum yapacaklar. Dolayısıyla bu alanı başkalarının fikirlerini açmanız demek aslında kendiniz, nasıl diyeyim, bedeninizle olan ilişkinin bir yerde sağlıksızlaşması demek de oluyor ne yazık ki.
Ben ne yapıyorum diye sorarsanız en başta da söyledim. İnsanlar bedenim hakkında yorum yaptığında üzülebilen bir insanım ama şöyle bir dinamiğim de var gerçekten. Hani eğer böyle linç ediliyorsam ya da işte beni kırmak için birileri söylüyorsa o insanın kızgınlığı benim hoşuma gidiyor. Kızmış olması. O yüzden bu <laughs> benim hoşlandığım bir şeye dönüşebiliyor. Bazen bu amaçla olmadan da işte bir şeyler söyleyen insanlar olabiliyor. Yani zorbalık amaçlı ya da linç amaçlı olmadan da bedenim hakkında kötü yorum yapan insanlar olabiliyor. Ve bu durumda evet gerçekten de bu kötü bir şey, evet. Demek ki evet dudağım yok. Ne kadar da üzücü. Evet dudağımın olmadığını biliyorum yani. Dudağımın çok ince olduğunu biliyorum. Bence normalize etmem gereken şey de evet genel olarak toplum büyük dudaklı insanları daha çok seviyor. Fakat ben toplumun bu arzusunu karşılayamayacak bir dudağa sahibim ve bu dudağı kabulleniyorum. Ve hani devamı da umurumda değil. Zaten hani ben bu dudağı kabullendikten sonra başka insanların benim dudağım ya da benim bedenimde kabullendiğim şeyler üzerine yorum yapması aslında beni ilgilendirmeyen ya da benim o dediğim gibi mahrem ilişkiye sokmamam gereken bir noktaya geliyor. Yani o noktada gerçekten sizin fikrinizin değeri kalmıyor. Belki şöyle sormanız ya da söylemeniz gerek diye düşünüyorum. Başkalarının sizin hakkınızdaki, sizin bedeniniz hakkınızdaki düşüncelerine ihtiyacınız yok. Sizin de aklınız var ve sizin de bir beğeniniz var. Kendi bedeninize bakıp bu beğeniyi toplumun standartlarına uyan bir beğeni de olabilir bu arada bu. Belki siz de büyük dudak seviyorsunuzdur ama ince bir dudağınız vardır. Ama bu durumu olduğu gibi kabullenmenin ben bir iç huzur yarattığını düşünüyorum. Yani ne yapabilirim? Hani kimse için dudağıma dolgu yaptırmayacağım ve bunu yapabilirim istesem yani. Ama bu bence bu mahrem ilişkiyi bozan bir şey. Bu bence. Ama siz çok yaptırmak istiyorsunuzdur. Yine de bence orada bunun toplumsallığı yine de konuşulabilir diye düşünüyorum. Ama elbette ki bu şey bir bağlamda konuşulabilir. Yani burada konuşabiliriz bunu. Tutup estetik yaptırmış birine aslında işte toplum standartları cart curt için şey yapıyorsun falan çok hadsizce bir şey diye görüyorum. Yani ben kimseye o yüzden hani niye estetik yaptırdın, niye böyle oldu falan, işte bak bu toplumda yatıyor falan filan asla demem. Bu hadsizce olduğunu düşünüyorum bu tarz davranışların. Dolayısıyla siber zorbalıktan, yani beden odaklı özellikle siber zorbalıktan hani geldiğimiz beden nötr noktasına eğer bir çizgi çekersek bence en ileri noktada, en ilerici noktada beden nötr olmak yer alıyor. Çünkü beden olumlamanın da toplumun tarafından onaylanma ihtiyacıyla ciddi ilişkisi olduğunu düşünüyorum. Özellikle beden olumlamacı hesapları yine takip ederseniz işte mesela çatlakları olan ya da kilosu olan insanların işte fotoğraflarının altında ne kadar güzel oldukları, ne kadar süper oldukları, böyle mükemmel oldukları yazılıyor. Bu arada çatlakları çok seviyorum. Şahsen bence de çatlak çok güzel bir şey. Ama bir şeyin mükemmelliğini, bir şeyin çok güzelliğini aslında iki şey belirleyebilir. Biri kendi kişisel Zevkleriniz belirleyebilir. Diğeri ise toplumun genel standardı vardır. O döneme göre, o coğrafyaya göre bir standardı vardır. Onun üzerinden yorumlarsınız. Ama insanların bedenlerini sürekli olarak övgü düzülmesinin çok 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 yanlış olduğunu da düşünüyorum. Çünkü bu dediğim gibi aslında beden olumlamacı hesaplarda sık görülen açıklama yapma isteğinin arkasında bu yatıyor. Çünkü gelen iyi yorumlarla gelen kötü yorumların dengesi arasında gidip geldiklerini düşünüyorum. Yani hani şey olduklarını, nasıl diyeyim, bir şekilde burada beden olumlamada da beden olumsuzlamada da merkeze bedeni alıyorsunuz ve bedeniniz üzerinden bir yorumlama yapıyorsunuz. Gelen olumlu yorumlara da olumsuz yorumlara da bedeniniz üzerinden bir değer biçiyorsunuz. Dolayısıyla bence merkeze bedeni almak yapılabilecek en kötü şeylerden biri olarak görüyorum diyeyim. Ben bedenimi merkeze almıyorum. Bu güzellik kanalları falan için de geçerli bu arada. Çünkü insanların söyledikleri şeyler, sizin bedeniniz hakkında söyledikleri şeyler azade bir şey bu. Yani onlar söyleyebilirler ve boşluğa bunu atabilirler yani. Ama bu sizinle ilgili bir mesele değil. Bu çok mahrem bir alan. Sizin bedeninizle kendiniz arasındaki bir alan. İstediğiniz kadar makyaj yapabilirsiniz, istediğiniz kadar estetik yapabilirsiniz. Bu tamamen sizi ilgilendiren bir şey. Dolayısıyla başkalarının söylediği da işte hiçbir şey yapmaya da bilirsiniz. İşte istediğiniz gibi görünmek, yani olduğunuz gibi görünmek isteyebilirsiniz sosyal medyada. Bunların hepsi birer seçimdir ve kendinizi rahat hissettiğiniz, ama burada önemli kriter dediğim gibi bedeninizle zihniniz arasında tek bir insanın dahi ifadesini yerleştirmemeniz gerekli. Bu noktada hani istediğinizi yapabilirsiniz gibi geliyor ama diğer yandan gerçekten artık siber zorba yorumlara dayanamayıp ameliyat olan insan var yani. Bu noktada bu şu demek gibi geliyor bana. Ben bedenimle olan ilişkime arasına bütün sosyal medyayı, yani çok fenomenseniz binlerce yorumu soktuğunuz anlamına geliyor. Ve bu bir insanın öz saygısını yani en fazla yitirtecek şeylerden biridir. Çünkü hiçbir zaman mükemmel olamayacaksınız. Her zaman birileri size kötü sözler söyleyecek. Ki yıllardır birçok farklı şekilde bedenimle ilgili ya da ne kadar tipsiz olduğumla ilgili vesaire yorum almışımdır. Ve ergenliğimde, yani daha sonra 18, 17-18 yaşlarında bunu gerçekten çok taktığım bir dönemim de oldu. Fakat sonradan insan olgunlaştıkça her şey değişiyor ve daha önce nefret ettiğin şeylerden keyif almaya bile başlayabiliyorsun. Bu siber zorbalığı daha da geniş alırsak aslında her şey için geçerli. Sadece bedeninizle ilgili değil. İnsanlar size her türlü siber zorbalık yapabilirler. Bu zorbalık biçimlerini kendi öz saygınızı koruyarak, kendinizi severek <laughs> aslında, kendinize değer vererek, merkeze zihninizi alarak, bedeninizi değil zihninizi alarak, zihin sağlığınızı ele alarak yani diyeyim merkeze Kurtulabileceğinizi düşünüyorum. Sosyal medya bir gerçeklik. İnsanların sizin bedeniniz hakkında olumsuz yorum yapmasını engelleyemezsiniz. Her zaman birileri sizin bedeninizle ilgili olumsuz konuşacak. Hiçbir zaman birileri susmayacak. Bunun yasaklanması zaten ifade özgürlüğüne karşı bir durum olur. Dolayısıyla yasaklanmaması da gerekir. Bununla yani bir siber zorbalık yapan insanları aşağılayabiliriz, onları yerebiliriz, onları ifşa edebiliriz. Fakat onları engelleyemeyiz. Dolayısıyla burada bence hani merkeze almanız gereken şey gelen bu yorumlar değil. Çünkü hiçbir zaman durmayacaklar, hiçbir zaman susmayacaklar. Zihninizi merkeze almanız, zihin sağlığınızı, kendi benliğinizi merkeze almanız ve bunun etrafındaki şeylerden biri olarak bedeninizi görmeniz. Yani bu da beni çevreleyen şeylerden biri. Çünkü şunu düşünün. Aslında bir insanın aptal olması, aptal bir insan olması çirkin olmasından aslında daha kötü bir şey. Çünkü günlük yaşamımızda aptal olduğunuzda bu birçok şey <laughs> yapamayacağınız anlamına geliyor. Ama bundan o kadar da alınmıyoruz. Şey yapmıyoruz, hani o kadar kızmıyoruz. Sensin aptal falan diyoruz. Ama biri bedenimize bir şey söyledi, bu çok daha bizi fazla etkileyen bir şey oluyor. O zaman biz bedenimiz demek ki merkeze alıyoruz demek oluyor. Demek ki almamalıyız. Çünkü son olarak şunu diyeceğim. Hiçbir zaman susmayacaklar. Her zaman konuşacaklar ve her zaman bedeniniz hakkında olumsuz konuşacaklar. Çünkü sizi yaralamanın yegane yolunun orası olduğunu biliyorlar. Lütfen bu mahrem ilişkiye, yani zihniniz ve bedeniniz arasındaki mahrem ilişkiye kimseyi sokmayın. Bay bay.